Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Basmane tren garındayız. Seyahat edeceğiz. Bu seferki seyahat edeceğimiz nokta Selçuk. Yani orijinal, çünkü Selçuk'a gideceğim ve videolarımıza devam edeceğiz. Ve size söyleyeyim mi? Şu an Isparta treniyle seyahat edeceğim. Şu ana kadar nasıl bir seyahat olacağım pek bir fikrim yok. Çünkü çoğunlukla ben hep Selçuk'tan Çamlık ya da Selçuk'tan Aydın'a hep seyahat ettim. Bu neymiş mesela? Manisa Balıkesir Bandırma. İzmir Bandırma treni. 6 Eylül Express'iymiş bu. Şimdi bu treni de neden buradan tutuyorlar pek anlamış değilim. Ama çok güzel duruyor. Şurada da iki tane boş vagon var. Tabelaları yok. Şöyle bu öne doğru gidelim çünkü orada E68.000 de herhalde. Çünkü biz metro ile geldik, burada bir metro, İzmir metro durağı var. Şu anlık gidiyoruz yani en ön kısmına. Bu her an dikkatli olmamız lazım çünkü bizi kaçırıp da şey yapabilirler ve video direkt sonra ve size yollayamam. Ve o yüzden güvenli olmak için pek sizin için tehlikeli işlere hiç girmem. Hiç girmem diyorum bu arada. Tren falan içine falan hiç girmem. Tek benim şey yaptığım tren şu an buradan polis gibi güvenlikler falan izliyorsa böyle şeyler yapmam. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Evet arkadaşlar, şu an 68.000 gösterirken bir tren giriyor. Görüyorsunuz. Herhalde Isparta, çünkü Tire treni vardı. Tire miydi? Ödemiş, Ödemiş. Ödemiş treni vardı ve giriyor. Şu an buraya doğru giriyor. Bel sallayan. Perona girdi. Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, İzmir Uşak treni geldi. İzmir Uşak treni geldi yani. Şu an yolcular geliyor. Şimdi öteki treni size göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu da E68000 11 modeli deki bir elektrikli tren. Ve bunun tek farkı o da TCDD taşımacılık yazmaması. Bildiğin TCDD logosu var. Bunu hep böyle videolarda falan görüyordum. Bazı bir animasyon yapıyor. Özellikle TCDD taşımacılık karşı şöyle bir simge koyuyorlardı ve ben hiç bu simgeye rastlamamıştım. O yüzden şimdi fırsat gördüm yani. Bildiğin gördüm yani. Ve şuradaki modele bakalım. Şu an çok uzağa gidemem. Yani şuraya bile gitmem yasaklandı şu an annemle konuştum. Video durdurduğumda. Aynı 6 Eylül Express'i İzmir Bandırma, Manisa, Balıkesir var. Bunun pek bir farkı yok bundan. Tek farkı bunun tam ters durması yani. Yani bu buraya doğru bakıyor. Orada orada durmuş. Bu da orada durmuş. Tekerlekte şöyle bir şey. Modelleri de güzel. Orada da tren var. Ve şimdi öteki trenlere bakalım. Evet arkadaşlar, gitti Ödemiş treni. Yani şu an kadar pek bir tren yok. Ben bir de bunu editlerim sizin için. Trenin gelişi falan. Bunu size söyleyeyim mi? Selçuk'a geldiğimde, trene indiğimde videoyu beklemem. Bildiğin TCDD Selçuk Part 40 diye yüklerim. Ve şu anlık videoyu bitireceğim diyeceğim de bir şey geliyor. Bir şey yaklaşıyor arkadaşlar. Ya o tren gidiyor ya da bir tren geliyor. Evet, geliyor bir şey. Yaklaşıyor. Bir şey yaklaşıyor arkadaşlar. Bir şey yaklaşıyor. Yoksa düşündüğümüz şey tren mi? Evet, şu an bir tren perona giriyor. Isparta treni geliyor herhalde. Şu tren görüyorsun. Bakın şurada ışıklar var. Siz belki göremiyor olabilirsiniz ama bakın şurada böyle değişik bir ışık var. O ışık büyük ihtimal tren, çünkü şu ana kadar yüzü yani ışık yani bildiğin ön kısmı şekilde yanıyor. Bir de bu kapılar otomatik değil yani. Böyle burada bir tuş varmış. Öyle kapatıp açıyorlarmış.
Ve bu tren herhalde makaslarının değişmesi için bekliyor. Ya bu otomatik ya böyle tren geçerken böyle yön değiştiriyor işte, değişik bir devre vardı orada diyeceğim de. Ya da böyle orada bir kulübeler var ya, kulübe. Kulübelerin işte oradan değiştiriyorlardır tren makası ve şey yapıyordu ve tren giriyor şu an perona. Basmane tren garına hoş geldi. Bu arada arkadaşlar size belki Selçuk'tan indiğimde ön kısmı gösteremeyeyim çünkü ikinci vagondayım. İkinci vagonda oturacağımız alan. Ve bu buraya geliyor. Oraya değil şuraya geliyor. Birinci perona geliyor. Hoş geliyor. Normalde bu kadar uzun bir video yapmazdım ama yaptık. Şu anlık giriyor perona. Bir de aklımda şöyle bir soru var. Nedense bakın buraya girmiş perondaki trenler yön değiştirip her zaman hemen bakım odasına gidiyorlar. Bir daha kullanılmıyor. Şu anlık geldi bir tren. Bu tren yaklaşana kadar sizi bekletirim. Çünkü bir 30 saniyelik bir şey arkadaşlar. Sabırlı olalım biraz. Bir de trenin bu kadar şey yapması nedeni şöyle bir koruma var, tren böyle hissetsin diye ve geldi. Herhalde Isparta. Isparta değilse de yok artık diyeceğim. Evet, Isparta. Tren gelir, hoş gelir. Bakın vagonlar bomboş. Hiçbir yolda tren yok. Öyle işte. Evet arkadaşlar, şu an vagona doğru ilerliyoruz. Bizimki şu tarafta kalıyor, şu tarafta. Şu anlık böyle bir şey. Görüyorsunuz içerisi kalabalık. Nedeni şu, çünkü Isparta tren seferi tek bir sefer yani. Yani şansınızı yerine harcamanız lazım. Yani şey yaparsınız yani gecikirseniz, yetişemezseniz nane yersiniz ve trene yetişemeyip yarını beklemeniz lazım olur. Yarın diyorum burada. Ama yani böyle saat 12'de falan varan istasyonlar var. Mesela Selçuk'ta 12.36'da varıyor.
Girmedim daha ya. Gönder hepsi teslim işte.
İşte burada geliyor. Öyle işte. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. İstiyorsanız abone olabilirsiniz, istiyorsanız like de atabilirsiniz. Tamamen sizin kararınız bu. Hadi görüşürüz ve Selçuk'ta görüşürüz.